Podcast'imizin konusu belli, beyin göçü. Umarım çok sinirlenmeden anlatmaya çalışacağım. Bu konuyla ilgili konuşma ihtiyacım sağ olsun birlikte çalışma fırsatı bulduğum freelancer bir arkadaşım olan Ezgi'nin sayesinde. Ezgi yakın dönemde Amerika Birleşik Devletleri'nde bir şirket var. Bu şirketten bir iş teklifi aldı ve hiç düşünmeden kabul etti. Normal şartlarda biliyorsunuz bir yerden iş teklifi alırsanız oturur bir gün falan düşünürsünüz ya da bir gün düşünmüyorsanız bile birkaç saat kendinizi dinlersiniz. Eğer benzer bir teklif Türkiye'de gelmiş olsaydı, yani freelance çalışmayı bırak gel bizimle çalış demiş olsaydı Türkiye'deki bir iş yeri, eminim ki arkadaşım bunu en az birkaç saat düşünecekti. Ama hiç düşünmeden olur gelirim dediğini söyledi. Bunun da tabii çok çeşitli sebepleri var. Elbette ki arkadaşımın sebebi biraz daha ekonomik konularla alakalıydı ama bilinen ülkeyi terk etme yönelimi genellikle siyasi, dini sebepler oluyor Türkiye için konuşmak gerekirse. Fakat biz bu kanala siyaseti, işte din gibi etkili görüşleri çok fazla sokmadan işimizi yapmaya çalışıyoruz. O yüzden bu videoda belki siyasete değinilse bile çok ucundan değinilir. Zaten konuları konuşmaya başlayınca demek istediğimi de anlayacaksınız. Şimdi ilk önce şu işi bir netleştirelim. Neymiş bu beyin göçü? Yüksek eğitimli nitelikli kişilerin kendi ülkeleri dışında yaşamaya ve çalışmaya başlamasına deniyormuş. Tabii bunun çok uzun bir tanımı var. Ben aklımda kaldığı kadarını size aktarıyorum. Benim bu podcast'te paylaşmak istediğim detaysa kendime göre dört tane neden gördüm. Hem sektörün içinde biri olarak hem de bir ekonomist olarak bunu değerlendiriyorum. Şimdi sektörden kastım biliyorsunuz ben yazılımcıyım ve ülkedeki yazılımcıların pek çoğu Amerika gibi Avrupa gibi ülkelere gidip, daha doğrusu Avrupa bir ülke değil, bir ülkeler bütünü. Orayı bir düzeltelim. Avrupa'daki ülkeler ve Amerika diyelim. Oralara giderek ne istiyorlar? Daha iyi bir yaşam, daha kaliteli ve kazançlı bir yaşam için kendi ülkelerini terk ediyorlar ve yurt dışına yerleşiyorlar, orada çalışıyorlar ve sonraki jenerasyon da orada o şekilde yetişip ilerliyor. Şimdi otuz küsür senelik hayatımda ben Türkiye'ye beyin göçü yapan insanlar görmedim. Gören varsa yorumlarda belirtsin. Ya ben görmedim en azından. Evet, bir göç oluyor biliyorsunuz, işte Afganistan'dan, Suriye'den, İran'dan, Irak'tan ve farklı ülkelerden, işte Somali gibi ülkelerden, yani az gelişmiş ülkelerden bizim gibi gelişmeye çalışan ülkelere bir göç oluyor. Ama bunun adı beyin göçü olmuyor. Bunun adı daha ziyade mültecilik oluyor. Ve mülteci olarak gelip ülkemizdeki asgari ücretten pay almaya çalışıyorlar. Çünkü niteliksiz insanlar ve niteliksiz olmalarından kaynaklı olarak da genellikle inşaat işlerinde çalışan, hamallık türü işlerde çalışan bireyler onlar. Bunu bir tespit olarak söylüyorum, bir eleştiri olarak söylemiyorum. Zira durum maalesef bu. Şimdi asıl konumuza geri dönelim. Beyin göçünün belli başlı nedenleri var. İlk neden tabii ki az gelişmişlik. Az gelişmiş bir ülke olduğumuz için, az önce gelişmeye devam eden ülke dedik ama bazı gerçekleri de kabul etmemiz gerekiyor. Az gelişmiş bir ülkeyiz. Gelişmekte olan bir ülke sınıfında değiliz artık. Bundan sebeple de insanlarımız maalesef nitelikli iş gücü olan, yüksek eğitimli kişiler kendi ülkeleri dışında yaşamayı ve çalışmayı tercih ediyorlar. İkinci konu kişinin yüksek ekonomik beklentileri.
Doktor olduğunuzu düşünün. Bulunduğunuz ülkede size ayda iki bin sekiz yüz lira para versinler. Ya bunu Türkiye için söylemiyorum. Türkiye'de doktorların durumu biraz daha farklıdır. Ama özellikle belirli sektörlerde en az doktor kadar para kazanması gereken insanlar var. Şimdi kendi sektörüm diye söylemeyeceğim ama yazılım sektörü bunlardan bir tanesi. Ve bana göre yüksek eğitim nitelikli kişiler sınıfına giriyor bu arkadaşlar. Çünkü bizim işimiz ekseriyetle matematikle oluyor. Eğer işin tasarım kısmında bile olsanız, bakın kodlama kısmını anlatmıyorum bile. İşin tasarım kısmında bile olsanız sürekli bir geometri, matematik iç içe geçmiş şekilde sizinle birlikte oluyor. Bundan dolayı da kişinin yüksek ekonomik beklenti içerisinde bulunması kadar normal bir şey de yok. Kendi ülkenizde edinemediğiniz bu şansı farklı ülkelerde edinebiliyorsanız kalkıp gidiyorsunuz. Kimisi hatta yüksek eğitimli nitelikli olmasına rağmen yurt dışından bir teklif almasa bile kalkıp yurt dışına gidip orada şansını denemek isteyebiliyor. Üçüncü konu, özellikle sektörün içinden biri olarak yine söyleyeceğim. Ne yazık ki müşteriler. Şimdi hocam müşteriler nasıl ülkeyi terk etmeye sebep olur ya, böyle bir mantıksızlık olabilir mi diye düşünüyor olabilirsiniz. Evet, ilk bakışta biraz öyle gelebiliyor. Ama özellikle ben İstanbul'da çalışırken ve yaşarken orada tanışma fırsatı bulduğum bazı arkadaşların sadece müşteriler yüzünden yurt dışına gittiklerini ve orada bu yüzden çalışmaya başladıklarını biliyorum. Çünkü kendim şahit oldum böyle durumlara. Aslında yazılımcıyla müşteri ilişkisini birazcık bilmemiz lazım. Özellikle yazılım sektöründe kendini geliştirmek isteyen arkadaşlar biraz müşteriye de hakim olacaklar. Böyle düşünen arkadaşlar için hemen bir örnekle ben konuyu anlatayım. Öğleye doğru saat on bir buçuk gibi bir müşteri tarafından arandığınızı düşünün. Müşteri size desin ki elimde beş bin lira bütçe var. Bu beş bin lira bütçeyi ben idareli kullanmak zorundayım. Bundan dolayı da şu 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 niteliklere sahip bir uygulama istiyorum. Bir cep telefonu uygulaması istiyorum. Veya cep telefonu uygulaması demeyelim hadi. Orada çünkü farklı parametreler de giriyor işin içine. Herkesin bildiği bir alandan bahsedelim. Bir tane web sitesi istiyorum. Bir firmam var. İşte şu özelliklere sahip bir web sitesi istiyorum. Şimdi konuya nasıl girdi? beş bin lira olarak girdi ama dikkat edin bakın nereye geliyor olay. Ya zaten çok basit bir arayüz istiyoruz. Zaten çok da komplike olmayan fonksiyonlar istiyoruz. Ve bu iş için ayırdığımız bütçe beş yüz lira. E abi beş bin liradan girdin konuya, beş yüz liraya kadar düştük. Hani biraz daha konuşsa belki yüz liraya kadar da düşer adam. Şimdi burada yapılması gereken şey şu. Gerçekten beş yüz liralık iş de vardır, beş bin liralık iş de vardır. Hatta beş bin liraya yapmayacağınız iş bile vardır. Kendi kriterleriniz varsa zaten ölçüp tartıp bu işi yapıp yapmamakla ilgili kararı verebiliyorsunuz. Ama özellikle piyasada yeni yeni iş almaya başlamış freelancer arkadaşlar varsa onlar şöyle düşünüyorlar. Ya ben bu işi alayım, tecrübe olur. Evet, tecrübe olacaktır ama işte biraz sonra söyleyeceğim süreçleri geçerek çok da iyi bir tecrübe yaşamazsınız. Yani kısa yoldan hemen mesleği ya bırakırsınız ya da artık belli bir seviyeye geldikten sonra yurt dışına gidip orada yaşamaya çalışırsınız. Neydi olay? Kişi beş yüze kadar düşmüştü. Diyelim ki iş aldınız ve şunu da konuşmuştunuz, işte iki günlük sürem var. Bu iki gün içinde bunu yap. Çünkü beş yüz lira işte iki gün özelliksiz, fonksiyonsuz bir site. Belki H T M L yapıp vere-, verseniz kişinin hoşuna bile gidecek türden bir site istiyor. H T M L bir site çok basit bir şekilde iki günde yapılır. Açıkçası çok zor olacağını düşünmüyorum. Yani yeni başlayan arkadaşlar için bile çok zor olmayacaktır. Aynı günün akşamı yine bir telefon alıyorsunuz müşteriden ve size şunu söylemeye başlıyor. Diyor ki ya işte şu özellikler olmasın demiştik ama onlar da olsun. İşte bir tane slider koyalım. Alt tarafa şöyle uçan kaçan bir şey koyalım. Bir tane admin paneli koyalım. Ben oradan siteyi yönetebileyim. Şu şu özellikler olsun gibi istekleri de size sunmaya başlıyor. Şimdi gelelim konunun en başına. Alacağınız ücret beş yüz lira arkadaşlar. Bunun üzerine çıkmayacaktır bu müşteri. Kesinlikle de çıkmaz. Yani çok zorlarsanız ya tamam işte ayarlarız kendi aramızda sonra konuşuruz gibi ya da sen işi bitir ondan sonra yapılana göre ücretini öderiz gibi size bazı şeyler söyleyecekler. Diyelim ki kabul ettiniz ki dünyanın en büyük hatasıdır bunu kabul etmek. Sadece bir gün sonra sizi arayıp müşteri şunu söyleyebilir. E ne oldu bizim site? Ya hocam işte ikinci gün hani şunları şunları da istedim bak onlar da yapılacak, süre uzayacak falan. Anlatmaya çalışırsın artık kendine ama karşı taraf bunu anlamayacak. Daha iki gün olmadan hemen benim iş ne oldu, benim iş ne oldu bunları sormaya başlayacak. Bu size verdiğim çok küçük bir örnek. Bunun ileri seviye örnekleri var. Müşteriyle yazılımcı. Burada yazılımcıdan kastım bir freelancer. Çok ileri örnekler vermek istemiyorum. Özellikle işe yeni başlayacak olan, yazılıma gönül vermiş ama henüz öğrenmemiş, öğrenecek olan arkadaşların hevesini kırmak istemem. İleri seviyeleri vermeyelim. İşte bundan dolayı da beyin göçü yaşanabiliyor. Dördüncü sebep sektörel etkiler. Şimdi sektörel etkilerden kasıt şu. Yazılım sektörünü ele alıyorum yine dediğim gibi farklı sektörlerde farklı sorunlar var. Yazılım sektöründeki en önemli etken patronla çalışan ilişkisidir. Bu da aslında az önce bahsetmiş olduğumuz bu ikinci maddeyle, yani kişinin yüksek ekonomik beklentileriyle aynı kategoriye aslında yazılabilir. Ama burada durum biraz daha farklı çünkü. Çünkü işin içine mobbing girebiliyor, uzun çalışma saatleri girebiliyor ve tabii ki ekonomik beklentiler de giriyor. Yine küçük bir örnekle bu durumu size açıklamaya çalışayım. Bir şirket olduğunu düşünün. Bu şirkete gidip başvuruyorsunuz. Sözleşme imzalarken size deniyor ki işte sekiz saat çalışacaksın. Maaşın üç bin beş yüz lira olacak. Evet, yeni junior bir developer için çok yeterli bir ücret olarak görülebilir ilk etapta birkaç aylık. O da onu söyleyeyim. Tamam diyorsunuz, başlıyorsunuz. Birinci ayın sonunda şunu görüyorsunuz. iki bin sekiz yüz lira maaş yatmış. E tabi soruyorsunuz haliyle. Arkadaşım hani biz bu ücreti anlaşmıştık, ne oldu? Ya yeni başladın, deneme süresi falan. Tamam diyorsun. Ondan sonra altı ay boyunca böyle gidiyor bu. Ondan sonra proje bazlı özellikle primle çalışan da bir boyuta ulaştıysanız, gerçi Türkiye'de var mı öyle bir sistemle çalışan şirket bilmiyorum ama varsa işte yandan ne toplayabilirsen maaşına ek olarak onu veriyorlar filan. Diyelim maaşı hakkaniyetle ödeyen bir yere girdiniz. İşte ayda sekiz on bin lira maaş alıyorsunuz ve artık senior boyutundasınız. Bir işler yapmaya çalışıyorsunuz. Burada da yine olay bitmiyor. Çünkü şöyle bir şey yaşamaya başlıyorsunuz bir süre sonra. Eğer patron karaktersiz bir adamsa kalkıp size maaşınızı ödediğinde sizden farklı şeyler de isteyebiliyor. Örnek veriyorum. sekiz saat çalışıyorsun, on bin lira maaş alıyorsun. Sen ne yapıyorsun? İşte mobbing kısmı bu. Cumartesi günleri de sizi çağırmaya başlıyor. Ya da pazar çalışmamız olacak. İşte projenin bitmesi lazım, projenin bitmesi lazım ki en çok duyacağınız bu sektörde bir şirkette çalışıyorsanız projenin bir an önce bitmesi lazım. Sürekli bitmesi lazım o projenin ama bazen şunu da görüyorsunuz. Normalde dört beş kişinin yapması gereken işleri projenin başındaki kişi iki kişiye verebiliyor. Hadi diyelim frontend ve backend'e ayırmış olsunlar. İşte frontendçiler var, backendçiler var. Böyle düşünün.
İki kişi o projenin üzerinde artık oynayıp duruyor. Yani sürekli o projeyi geliştirmeye çalışıyor. Normalde dört beş kişinin yapması gereken bir iş ama o iki kişi bununla debelenip duruyor. Çünkü programlamada bir geri dönmek çok zordur. Bazen bu bir kere geri dönmek proje iptal ettirir. Bunu da özellikle belirteyim. Yine sektörel etkiler altında şu da var. Bunu söyleyeceğim için belki eski patronlarım da bana kızabilir ama çok şükür şimdi bir patron altında çalışan biri olmadığım için böyle kasıla kasıla söyleyebiliyorum. Alın bir tane şirket patronunu karşınıza oturtun. Şu X işçiye neden düşük maaş veriyorsun diye sorun. O kadar fazla şey anlatmaya başlayacak ki size. Diyecek ki işte ben devlete şu kadar vergi ödüyorum. Yine diyecek ki size bu işçinin şu kadar aylık gideri var bana. Maaşı artı sigortası artı şusu busu sayacak. İşletmenin maliyet giderleri var. En temel giderleri bile size böyle sayacak sayacak sayacak. E şimdi normal düşünen biriyseniz siz de şunu düşüneceksiniz. Diyeceksiniz ki kardeşim sen bunları göze alarak açmadın mı zaten burayı? Yani işçinin gideriyle, daha doğrusu işçinin ücretiyle, maaşıyla kendini kurtarabileceksen ne ala kurtar o zaman. Şimdi maksimum orta ölçekli bir yazılım şirketinde çalışacak personel sayısı on beş olsun yirmi olsun. Bunlara ayda bin beş yüz lira daha fazla vermek özellikle orta ölçekli bir yazılım şirketine batırmaz. Aksine işler daha iyi çıkar. Çıkan işler müşteriyi memnun eder. Memnun olunan işler sonucunda da tabii ki müşteriler artacaktır. Ama işte bu kar, kar maksimizasyonu dediğimiz olay, yani en yükseğe karı çıkarma olayı ne yazık ki işletmelerde, işletme sahiplerinde diyelim açgözlülüğe sebep oluyor. Bu da işçinin az, işletmenin çok para kazanmasıyla sonuçlanıyor. İşletme zengin olurken emekçi aç kalmaya, hatta sürünmeye devam ediyor. Böyle bir durum söz konusu. Şimdi normalde dört tane demiştim etken olarak, neden olarak sayacağım ama bir beşincisi daha var. Bu beşincisi de artık herkesin bildiği bir durum. Özellikle freelancer çalışansanız ve dürüstçe gidip vergi ödemek istiyorsanız mükellef oluyorsunuz, fatura bastırıyorsunuz, artık faturalı iş yapmaya başlıyorsunuz ve, ve devlete verginizi ödemeye başlıyorsunuz. Burada şöyle bir handikap ortaya çıkıyor. Devlet gelirinizin yüzde elli beşini alıyor sizden. Yani size büyük ortak olarak devlet katılıyor. Bunun gelir vergisi var, muhtasarı var. Yapılan iş başına tabii ödenen ücretler oluyor. Yani freelancer olarak bir şahıs şirketi kurdunuz, belki kendinize bir yardımcı aldınız. O kişinin sigortasını ödüyorsunuz. E tabii ki o kişiye para da veriyorsunuz, maaş da ödüyorsunuz. Yani maaş demeyelim, belki proje bazlı çalışılıyordur. Proje bazlı ücreti ödeniyordur. Şimdi bunlar var ortada. Evet, vergi verilmesin mi? Tabii ki verilsin ama gelire göre bir vergi sistemi oluşturulsa belki çok daha etkili olacaktır. Özellikle freelancer çalışan arkadaşlar için. Dediğim gibi bunlar birer etken, bunlar birer neden. Keşke ülkemizden yurt dışına kaliteli, nitelikli insanlar beyin göçü etmeseler ya da yurt dışından Türkiye'ye gelen insanlar birazcık kaliteli olsa da ne bileyim Einstein örneğinde olduğu gibi ülkemize gelen biri bilime bir katkı sunsa, bunu da Türkiye adı altında yapsa, ama bunlar şimdiye kadar yaşanmadı. Çünkü etkili bir göç politikamız bile yok. Neyse, tabii siyasete çok girmeyeceğim. Dediğim gibi ucundan azıcık dokundurarak gittim. Çünkü bu kanala siyasetin girmesi çok hoş olmayacak. Dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.